Sağlık Olsun programından mutlu günler sevgili izleyenler. Bugünkü konuğumuz Özel Hatem Hastanesi Üroloji Uzmanı Operatör Doktor Kazım Bilecen. Hocam öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocamızla bugün programımızda prostat nedir, prostat hastalığının belirtileri ve tedavi yöntemleri hakkında konuşacağız. Hocam öncelikle prostat hastalığı nedir?
Prostat idrar torbasının altında bulunan bir er bezidir. Erkeklerde bulunur sadece, kadınlarda prostat bezi bulunmaz. Spermin sıvı kısmını üreten bir bezdir.
Peki hocam prostat hastalığı neden gençlerde görülmüyor, hep yaşlarda görünüyor bildiğim kadarıyla. Neden yaşlılarda görülüyor?
Prostat bezi sperm üreten bir bez olması itibarıyla idrar torbasının altında yer alır ve ortasından üretra dediğimiz idrar yolu geçer. Büyüdüğü zaman ortasından geçen idrar yolunu daraltarak idrar yapma problemleri yaratır. Prostat bezi 45 yaşından önce normal büyüklüğünde seyrederken 45 yaşından sonra erkeklerdeki hormonal dengedeki bozulmaya bağlı olarak kendiliğinden büyüme gösterir. Her erkekte büyüme göstermemekle birlikte çoğu erkekte prostat bezi 45 yaşından sonra büyür. Büyüyen prostat bezi ortasından geçen idrar yolunu daraltarak idrar yapma şikayetleri ortaya çıkartır.
Peki hocam bu hastalığın belirtileri nelerdir? Prostat hastalığının belirtileri.
Prostat bezinin büyümesine bağlı ortasından geçen idrar yolu daralır. İdrar yolunun daralması sebebiyle zor ve cılız idrar yapma, geceleri 5-6 defa idrara kalkma, idrarı başlatırken ve bitirirken bekleme. Bunun dışında idrarımız geldiğinde acil idrara çıkma hissi ve hatta idrar kaçırma problemleri ortaya çıkar.
Hocam peki bu prostat hastalığının tedavi yöntemleri nelerdir?
Prostat hastalığının tedavisinde açık ve kapalı cerrahi yöntemler uyguluyoruz. Geçmişte açık cerrahi yöntemler ön plandayken bugün için artık kapalı cerrahi yöntemler prostat hastalığının tedavisinde ana tedavi yöntemi olmuş durumda. Açık cerrahi yöntemleri bugün için hastalarımızın sadece %5 kadar bir kısmında uyguluyoruz. Açık cerrahi prostat tedavisinde daha ziyade çok büyük prostatlarda ve prostat büyümesiyle birlikte büyük mesane taşı olan hastalarda tercih edilmektedir. Geriye kalan hastalarımızın tamamında kapalı ameliyat yöntemlerine yönelmekteyiz.
Yani kapalı ameliyat dediğiniz laparoskopik kesi olmadan yapılan bir ameliyat şekli mi hocam?
Prostatın kapalı ameliyatlarında üretra dediğimiz idrar deliğinden girerek özel aletlerle içeriden prostata ulaşıyoruz. Ulaştığımız prostatı içeriden özel enerji kaynakları kullanarak rezeke ediyor ve prostat lojunu açıyoruz.
Prostatın kapalı cerrahi tedavisinde altın standart olarak kabul edilen yöntem TUR prostatektomi dediğimiz bipolar TUR yöntemidir. Fakat son yıllardaki teknolojik gelişmelerle birlikte lazer cihazlarında meydana gelen gelişmeler prostatın cerrahi tedavisinde altın standartı değiştirmiş durumdadır. Holmium lazer ve tulyum lazer cihazlarındaki gelişmelerle birlikte prostatın kapalı ameliyatlarında çok daha az komplikasyon, çok daha başarılı tedavi sonuçlarını elde ettiğimiz prostat lazer enükleasyon tekniği gelişmiştir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz hocam. Sevgili izleyenler, programımızın burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.